Arkadaşlar penis büyütme ile alakalı konuşmak istiyorum bugün. Genel olacak biraz, her şeyini konuşmak istiyorum. İlk önce kime yapalım? Gerçekten elzem bir ameliyat mı? Arkadaşlar biz son 3-4 yıldır bu ameliyatları çok yapmaya başladık. Pandemiden sonra inanılmaz bir şekilde bu erkek genital estetiği artmaya başladı ve çok başvurular olmaya başladı. Şimdi bunu görmeye başladık. Gerçekten her hastayı yapmaya gerek var mı? Bana hasta geldiği zaman bazen hastaların penis uzunluğu 8-9 santim oluyor. Gerçekten ince oluyor ve psikolojik ben hastayı rahatsız edebiliyor. O hastalara bir itirazımız yok. Gerçekten hastaya sağlayacağınız 2 santim, 3 santimlik bir uzama, 3-4 santimlik bir kalınlık hastayı çok güzel motive edebiliyor, çok mutlu edebiliyor, partnerini de motive edebiliyor. O yüzden onlara bir itirazımız yok. Bazen hasta geliyor, penis boyu 13-14 santim, hocam bundan rahatsızım diyor. O hastalara yapalım mı yapmayalım mı ameliyatı? Ben bu tarz hastalarda bir derinlemesini hastayla konuşuyorum. Gerçekten hastanın ameliyata ihtiyacı var mı? Ve ben bu hastalarda derinlemesini incelediğim zaman hastalarda sertleşme sorunu olabiliyor ya da erken boşalma sorunu olabiliyor. Penisi büyüttüğü zaman, kalınlaştırdığı zaman bu sorunların geçeceğini zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok. Tamamen kozmetik bir ameliyattır penis uzatma ve kalınlaştırma ameliyatı. Eğer ki sizde sertleşme sorunu var ise, erken boşalma sorunu var ise ilk önce bunları düzeltmeniz lazım. Ya da penis büyütme kalınlaştırma ameliyatı yapacak isek penis başı dolgusu ya da kök hücreyle kombine ameliyat yapmak gerekiyor. Bu şekilde hastayı daha çok mutlu edebiliriz. Bazen hastalarla ben şakalaşıyorum. Büyük penisiniz var, kalın penisiniz var ama ilişkiye giremedikten sonra hiçbir anlamı yok. Bu konuda lütfen dikkatli olmanız lazım. Sizin ameliyattan beklentiniz nedir? İkinci bir konu, penis kaç santim uzar, ereksiyonda uzar mı? Arkadaşlar penis hastanın penisin içerideki kısmıyla alakalı olarak 2-4 santim arası çok rahat bir şekilde uzayabiliyor. Ama bazen bize öyle hastalar başvurabiliyor ki örneğin sünnet zamanında biraz derisi fazla kesilmiş, penis içeri doğru uzamış, dışarı doğru değil çünkü deri izin vermiyor. O tarz hastalarda bazen çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. 4-5 santim çok rahat bir şekilde uzatabiliyoruz. Yani sizin anatominiz neye izin veriyorsa biz onu maksimumu çıkartabiliyoruz. Burada genel bir konsept var. Penisi asan bağlar. Biz bunları %85-90 oranında kesiyorum ki penis kendini rahat rahat bıraksın ve kemikle penis arasına özel bir silikon koyuyorum ki tekrar gelip yapışmasın. Bu silikon olayı çok önemli. Çünkü diğer şekilde bazen bir sene sonra, 1,5 sene sonra penisin geri gelip yapışma durumları olabiliyor. Bunları engellemek için, tekrar ameliyat yapmamak için baştan silikon koyarak hem hastayı rahat ettiriyorum hem de ben kendim rahat oluyorum ve ameliyat daha kısa sürebiliyor.
Ereksiyonda penis uzayabilir mi? Benim tecrübeme göre ereksiyonda 0,5 artı 1 santim arası ameliyattan sonra uzamalar olacaktır. Ama hasta kalıcı bir ereksiyonda bir uzama istiyor ise 6 ay boyunca belli bir egzersizleri, çekme hareketlerini yapması lazım. O zaman da hastada ereksiyonda da 200 santimlik uzama olabilir ama 6 ay sonra düzenli egzersiz yapar ise. Ama normal inik halde ameliyattan hemen sonra zaten uzamayı ve kalınlaştırmayı hasta rahat bir şekilde görebiliyor. Anlatmak istediğim şey bu videoda. Evet, biz bu ameliyatları yapıyoruz. Hastalar çok mutlu. Ama kime yapacağız, kime yapmayacağız? Biz buna kararını vermek lazım. Eğer ki hasta psikolojik olarak rahat değil ise 20 santimlik bir penis yapsanız dahi hasta ne istediğini bilmediği için mutsuz olacaktır. Hastanın erken boşalması var ise istediğiniz güzel penisi yapın. Erken boşaldığı için bir anlamı olmayacak ve hasta partnerine karşı mahcup olacaktır. Penisinizin kısa olduğunu, ince olduğunu ya da tatmin olmadığınızı düşünüyorsanız aşağıdaki numaralardan bize başvurabilir, görüşebilir ve sizin için bu ameliyat uygun mu değil mi bunları detaylıca değerlendirip eğer gerçekten ihtiyacınız varsa bir saatlik ameliyatla bu sorunlarınızı giderebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.